Evet arkadaş Evet ark
Biraz bana. Ya bir yerde unuturum ya bozarım.
Unutursun, bozmazsın.
Evet arkadaş
Kesin unutursun.
Evet arkadaşlar, yine ben Toprak Oyunda. Bugün e, Bot Savaşları iki oyununu size tanıtacağım. Bu oyun yeni çıktı. Yani yine onun gibi ama ben yine tanıtmak isteyeceğim, istiyorum. Yine aynısı gibi arkadaşlar. Bu sefer de bebek oynuyor.
Onlar almaya gerek yok. Alırlar bir ay ancak kullanırlar. Bir ay, bir ay hiç. Her yerde unutuyorum ama almadan geri geliyor.
Diyelim arkadaşlar.
Ondan sonra işe yarar. Bir de düşüyor, kalkıyor, hiçbir şey yapmıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi eski oyunu gibi değil. Biraz daha farklı.
Here it comes.
Evet arkadaşlar, böyle. Eskisi gibi değil.
Biz de daha akşam yaptıktan sonra ondan sonra
Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Ha.
Ama ondan önce yine böyle arkadaşlar.
ben içeride de
Bunda bu var. Görüşürüz arkadaşlar.